Etsy hesabımı ilk açtığımda çok heyecanlıydım. Bir an önce sipariş gelmesini bekliyordum. Ve gerçekten de hemen geldi. Tam bir gün sonra, yaklaşık bir gün sonra o meşhur kasa sesini duydum ve dopamin salgılamaya başladı vücut. Dedim aa tamam, bir günde hemen böyle sipariş geldiğine göre demek ki biraz sabretsem bir ay içinde zengin olabilirim. Pek çok kişinin düşündüğü gibi Etsy hesabınızı açtığınızda hemen insanların sizden işte mağazanıza girip sipariş vermelerini umut ediyorsunuz, bekliyorsunuz ve işin kötüsü Etsy'de çabuk sipariş gelebiliyor. Ürünü yükledikten çok kısa bir süre sonra diğer pazar yerlerinin aksine sipariş alabiliyorsunuz. Ama durum böyle gitmedi. İlk mağazamda, o serüvenimde e, durum başlangıçtaki gibi parlak gelişmedi. Yaklaşık bir ay boyunca hiç sipariş alamadım. O zamanlar e, çanta satıyordum. El yapımı çantalar, annemin yaptığı. E, ciddi bir stok yapmıştım. Çünkü o zaman şunu bilmiyordum. Satan ürünü satmalısın. Ben ise elimdeki ürünleri satmaya odaklanmıştım. Anneme daha çok çanta yaptırdım. Hatta annemin arkadaşlarını e, işte örgütledik. Onlar bir araya geldi, daha çok çanta yaptı falan. Yüzlerce elimde çanta vardı. Çeşit çeşit, renk renk. Her modelin onlarca varyasyonu, farklı renkleri elimde bekliyor. Sipariş gelmiyor tabii. Bir tane gelmiş Japonya'dan. O ilk siparişimi de hiç unutamam. Çok da güzel bir yorum yazmıştı. Fotoğraflı yorum yazmıştı. Ama sonrasında siparişler kesildi. Trafik kesildi. E, mağaza istatistiklerine bakıyorum. Günde iki üç kişi giriyor falan. Elimde stokla kaldım. Bir sürü masraf yapmışım. Kadınlara ödemeler yapmam gerekiyor. Yani e, anneme yardımcı olan kadınlara. Neyse, ikinci aya geçtik. İkinci ayda da benzer bir durum var. İstatistikler arttı. Ee, ilk aydaki gibi az değildi. Yani günde yirmi otuz vizit, ziyaret gelmeye başlamıştı ama hala sipariş yok. İkinci ay da böyle geçti. Ben tabii üretimi e, çat diye durdurdum. Çünkü bakıyorum sipariş yok, stok artıyor sürekli. İlk ayın o ilk siparişin gazıyla ciddi bir sipariş vermişiz ablalara. E, yapıyorlar. Sürekli yapıyorlar. Dedim tamam, yeter kalsın. E, elimde altı yüz yirmi iki adet çantayla öyle kaldım. Sipariş yok. Ödemelerimi yapmışım, borç almışım, e, nakit avans çekmişim. Böyle kaldık. E, sonra üçüncü ayda yine aynı şekilde. Yani uzun bir süre böyle devam etti. Dördüncü ayda hala hiç unutmuyorum. Avustralya'dan bir sipariş aldım. Dört adet. Yani aynı üründen dört adet sipariş. Tabii çok sevindim işte. Dört tane sattım falan. Bir de Avustralya işte ilginç. İlk kez oradan sipariş alıyorum. <laughs> Ama sonra bir baktım ki e, o zaman tabii hiçbir şey bilmiyorum. Avustralya kargo ücretine baktım.
Bu malı, bu paketi gönderirsem ciddi bir zarar edeceğim. Çünkü shipping profile ne olduğunu bilmediğim için Etsy'de, yani ülkelere göre gönderi ücretinin ne olduğunu bilmediğim için öyle hepsine free shipping yapmışım. Avustralya siparişi gelince de zararına gönderdim. Sonuçta iptal etmeyi de bilmiyorum. Ki bilsem de etmezdim de o zaman. Sonuçta sipariş almışım, niye iptal edeyim? Zararına gönderdim Avustralya'ya. Bu siparişten sonra Avustralya ve Yeni Zelanda'dan <laughs> o kadar çok sipariş aldım ki yani tam hatırlayamıyorum sayısı tabii ama ya belki on tane ayrı e, tekil sipariş gelmiştir. Bazıları birden fazla adet. Kapatmayı da bilmiyorum. Hani şeyi Avustralya, Yeni Zelanda'yı nasıl kapatacağımı da bilmiyorum. Çok ciddi bir zarar ettim. Yani hepsini gönderdim, inat ettim. Bir de insan şöyle düşünüyor. Ya işte satıyorum, stok eriyor en azından. Halbuki zarar ediyorsun. Yani göndermesen daha karlısın. Avustralya ve Yeni Zelanda'dan bu siparişler zararı daha da artırdı. Sonra uzun bir e, durgunluk dönemi yine başladı. Yaklaşık dört beş ay sürmüştür yani. E, bir mevsim geçti yani. Bir mevsimden fazlası geçti. Yine hiç sipariş yok. İstatistikler yatay seyrediyor. Yani bir çıkıyor bir iniyor ama hani hep böyle belli bir e, seviyenin içinde ve siparişe dönüşmüyor. Kimse de yazmıyor. Mesaj da yok. Müşteri soruları da yok. Böyle böyle bayağı bir zaman geçti. Elimde stokla bekliyorum. Bir gün yine unut, unutamıyorum. O günü unutmam mümkün değil. Ya dedim çanta satılmıyor madem. Ben dedim takı işine gireyim bir de. Çünkü bakıyorum Etsy'de en çok satan ürünler, işte en çok e, listelere eklenen, bloglarda paylaşılan ürünler genelde işte kadın aksesuarı, takı. Dedim tamam takı işine gireyim. İşte annemin arkadaşları yine takı yapıyorlar. Aynı e, sistem, üretim sisteminde. Bu sefer takı yaptırdım. O zaman elimize bir para geçmişti. Yani rastgele işte hesapta olmayan bir toplu para geldi. Yani çok fazla değil ama işte toplu para diye tabir edeceğimiz miktarda. Onu da oraya harcadık. Elimizde yüzlerce çanta ve yüzlerce takı bekliyoruz. Hani bu borsacılar bekler ya, ekrana bakarak sürekli yenilerler hisse senedim çıktı mı diye. Ben de Etsy ekranını yeniliyorum. Günde yüzlerce kez her gün yeniliyorum. Şeylere bakıyorum, ziyaretçilere falan. O sırada da arkadaşlar başka bir işim yoktu. Yani o sırada yoktu. Normalde bir mesleğim var ama o dönem bir ara dönemdi hayatımda ve alternatifim de yoktu.
Bu süreç devam etti. Yani birkaç ay devam etti. Bunu böyle kronolojik olarak not almadığım için tam böyle tarih veremiyorum ama sürecin tamamı bir yıla yaklaşmıştı yani. Birinci yıl dönümümüze yakın diyebilirim. Bu sefer de dedim ki ya takı da satılmıyor herhalde. Tabii bunu e, öğrenmem biraz uzun sürdü. Satılmıyor yani, hiç sipariş yok. Dedim o zaman tamam. Madem böyle Türkiye'nin neyi meşhur abi? İşte tekstili meşhur değil mi? Biraz da tekstil deneyelim dedim. Son artık e, son kalan sermayemle de e, o dönem işte bulabildiğim, çevreden bulabildiğim havlu çeşitleri aldım. Böyle renkli havlular. Onları da yükledim mağazaya. Mağaza tam şey oldu. Çıfıtçı çarşısı derler ya hani, e, takı var. Değişik takılar böyle. Hepsi aynı konsepte değil. Havlu var. Birkaç tane böyle e, el havlusu çeşitleri var ama genelde banyo havlusu. Ve çantalar var. Böyle renksiz, kimliksiz bir mağazaya dönüştü. Bir tane sipariş geldi havlu. O da yine belalı Avustralya'dan. O zamana kadar e, şeyi anladım. Tamam ya benim Avustralya'yı değiştirmem lazım, işte free shipping yapmam lazım ama hiç sipariş gelmeyince de unuttum onu değiştirmeyi. Gündemimden çıktı yani. Ta ki işte o sipariş alana kadar yine Avustralya zararına yolladım. Orada işte bir dönüm noktası oldu. Çok geç de olsa araştırmaya başladım. Ya bu Avustralya free shipping'i nasıl kaldırabilirim? Halbuki o kadar kolay bir şey ki. Yani aslında hiçbir şey bilmesek bile panelde birazcık şöyle bir on beş dakika e, kurcalasak paneli. Hani her sayfaya baksak çıkabilecek bir şey. İngilizcem var yani, baksam orada göreceğim zaten, anlayacağım. Ama insan nasıl bir körlükse artık o, o sırada onu düşünemiyor yani. Sebebi neyse artık. İlk kurcalamamda shipping olayını çözdüm. Yani shipping işte ülkelere göre kargo ücreti belirliyorsun. Diğer geri kalan tüm ülkeler için everywhere else diyorsun. Bu yazdıklarım dışında bütün ülkelere de standart olarak işte atıyorum on dolar yazıyorsun falan. Bu şekilde yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Bu öğrenme süreci çok kısa sürmedi yani üç dört ay sürmüştür. Ama e, tamamen odaklandığım için de, hani başka işim yok dedim ya o sırada. Tamamen odaklandığım için de böyle yavaş yavaş sindire sindire işi çözdüm diyebilirim. Ama bu bir yılda hem sermayemin tamamını harcadım, hem borca girdim ve birinci yılın sonuna baktığımda çok ciddi zarar etmişim. İşin kötüsü elimde çok stok kaldı. Ödemelerimi yapmışım. Bu şekilde battım diyebilirim. Yani battım ifadesi buna uyar. Bunu neden anlattım peki? İnsan içindeyken e, anlayamayabiliyor arkadaşlar. Yani sürecin içindeyken neler olup bittiğine tam e, hakim olamayabiliyoruz. Çünkü bir körlük de var. Hele de en kötüsü böyle bir iki tane de sipariş alırsak var ya, o tamam. O dopamin geldi, o kasa sesi e, geldiyse Böyle bir ara mesaj olarak bilinçaltım şey diyor ya, herhalde olacak falan diyor. Kumarla benzerlikleri var. Yani kumar bağımlılığıyla benzerlikleri olduğunu düşünüyorum bunun da. Ee, sonuçta yine bağımlıyız. Günde elli kez ekran e, yenileme normal bir şey değil. Sağlıklı psikolojiye sahip bir insan yapabileceği bir şey değil. Bu bir yılda böylece battım. Sonradan öğrendikçe biraz kendi kendime işte tecrübelerle falan e, şunu fark ettim ki mağazanızın bir kimliğinin olması lazım. Yani havlu, takı ve çanta aynı mağazada olduğunda e, müşteri gözüyle de bakın. Yani kendinizi müşteri yerine koyun. Böyle bir mağazaya güvenmezsiniz. Sadece havlu satan, havluya odaklanan bir mağazaya güvenirsiniz ve o mağazanın havlu konusunda uzmanlaştığını ve belli bir kalite seviyesini yakaladığını düşünürsünüz. Üçü aynı anda olunca güven vermiyor. Kaliteyi yakalayamıyorsunuz. Bir de üretim bizzat sizin tarafınızdan yapılmadığı için illaki bazı ürünlerde defolar oluyor. Mesela bir ara runner yaptırmıştım az sayıda, o çok değildi Allah'tan. Dikişleri yanlış, işte sen anlayamıyorsun ki sonuçta terzi değilsin veya tekstilci değilsin. Bakıyorsun, ha runner işte tam ölçüsü doğru. Ama arkasını bir çevirsen o dikişler mesela çok özensiz. Ee, iade sebebi yani. Bir sektöre odaklanmak lazım. Burada iki yol var. Ya mesela siz aileden mobilyacısınızdır. Babanız, dedeniz mobilyacıdır. Siz de mobilyacısınızdır. Böyle artık bilgi birikimi olmuştur. Siz artık mobilya konusuna hakimsinizdir. Böyle bir insan profilinin gidip çanta satmaya çalışması intihar benim gözümde. Bile bile lades, bile bile başarısızlık. Sen mobilyacıysan mobilya sat. İşçisin sen işçi kal ya. Mobilya sat. Çünkü onu biliyorsun. Elinde bir koz var değil mi? Diğer insanların bilmediği bir şey biliyorsun. Tamam. Sen çanta satmaya çalışma. İkinci seçenek, ya benim hiçbir e, imalata dair bilgi ve tecrübem yok ki ben de öyleydim. E, bu durumda en yakın sektörü bulmak lazım. En hızlı öğrenebileceğinizi düşündüğünüz sektör neyse, yani imalat konusunda bir tecrübeniz yoktur ama mesela atıyorum mum yapımına, el yapımı mumlar oluyor ya, ev yapımı mumlar. Buna böyle bir ilginiz, sevginiz vardır. Ona yönelin, ona e, yoğunlaşın. Çünkü ilginiz olduğunda üretim konusunda daha kolay olacak. Kendinizi daha mutlu hissedeceksiniz. Son olarak söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Olmuyorsa zorlamayın. Çünkü kendinize daha çok zarar vereceksiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.